Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sıva altı panoyu, panoları tanıtmaya çalışacağım. Yani sıva altı pano nasıl tasarlanır? Bu ilk dersimiz olacak. İlerleyen e, zamanlarda sıva altı panonun de detaylarına girip ayrıntılarla çizimlerini ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar, sıva altı panolar genelde bina girişlerinde, binaya ilk girdiğimizde, kapıyı açtığımızda gözümüze ilk çarpan, çok da hoşumuza gitmeyen görüntüsü duvarın içine gömülmüş panolardır. Şu şekil bakarsak bir kesit alıp, mesela ben burayı yüz elli milimetre yani on beş santim kadar almıştım. Pano yüz yirmi milimetre kadar yapıldı. Tabi bunu yüz elli de yapabiliriz, yüz yirmi de yapabiliriz. Derinlik ayarlanabilir. Şimdi duvara gizleyelim. Ana çizimimiz burada arkadaşlar. Şimdi burada ne yapılmış? Şu anda ilk gördüğümüz bir gövde ve kapak. Arkadaşlar gövdeyi çizdik. Duvardaki yarığımız beş yüze beş yüzdü. Gövdemiz dört yüz seksene dört yüz seksen ölçülerinde ve derinliği yüz yirmi, yüz yirmi milimetre olarak ayarlanmış. Genelde yüz yirmi çiziliyor, yüz elli çiziliyor. Ee, içindeki kullanılan malzemeler, iç perde yükseklikleri, içinde ekstra kapaklardan dolayı bazen yüz elliye kadar çıkabiliyor. Arkadaşlar burada kapak e, şifreli anahtar konmuş. Ama genelde e, kelebek kelebek kilit kullanılır hızlı ulaşım için. Bazen de çok hassas, önemli yerlerde herkesin ulaşılması istenmediği için, ulaşması istenmediği için kilit, şifreli kilit kullanılabiliyor. Burada gördüğünüz gibi menteşe yok. Menteşe şurada. Bu geçme plastik mil menteşe. Bunu ben görsel amaçlı elle çizmiştim. Ama firmalarda datalarını isteyip kullanabilirsiniz. Şu kısım geç, e, geçen kısım, şu da gövdeye geçen kısım. Bu aslında yaylı. İçinde yay var. Şurada da aslında mili var bunun. E, mil şeklinde. Onu ben çizmemişim. Veya bazılarında var, bazılarında yok. Bu olmayan tarz benim bildiğim kadarıyla. Çünkü ben bunu sürekli kullanıyorum. Şimdi Kapak için belli mesafeler ayarlamışız. Mesela şu geçme mil menteşenin yüksekliğinin payını vermişiz. Şurada ne kadar? iki buçuk milim. Hakeza alttan da bir kadar iki buçuk milim pay veriyoruz simetrik olarak. Arkadaşlar burada dikkat ettiyseniz şurada ne var? iki buçuk milim vermişiz ama burada gördüğünüz gibi iki milim yükseklik. Onda beşte boyalardan dolayı veya güvensizlikten dolayı, çarpılmalardan dolayı bunu bu şekil toleranslı yapıyoruz. Bazen bu bile yetmeyebiliyor. Şu kısmı bakalım. Şu kısmı da iki buçuk milim vermişiz. Tamamen orantısal olarak bir ölçüm yapmışız. Arkadaşlar duvara gömüldükten sonra tekrar duvar açarsak şu kısım duvarın iç kısmını göstermemek için şöyle kanat şeklinde yapılıyor. Hem iç kısmın çirkinliğini önlemek için ve şu yükseklik genelde firmalarda büküm tezgahlarının, büküm kalıplarının en düşük seviyesinde tutulmaya çalışılıyor. Tabi ne oluyor? Mesela duvarlarda gö- gö- gösterilen ne kadar çok büyük bir yükseklik o kadar çirkin bir görünüm yapabiliyor. Bizim firmamızda da yedi milimetreye kadar, hatta en son alınan kalıplarla altı milimetreye kadar bir milim saç için yapılmaya başlandı. Şimdi arkadaşlar bu duvarı tekrar gizleyelim. Buraya herhangi bir kilit koyabiliyoruz. Kilidin koyduktan sonra arkadaşlar şu kısımda kilidin karşılığı olması lazım. Bakalım. Buraya bir L karşılık yapacağız ki kilidi tutan bir şey olacak arkadaşlar. Şimdilik bu tanıtım videosu olduğu için ilk videomuz. İleriki zamanlarda e, e, talepler doğrultusunda bunun tasarımına devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, bugünkü videomuzu burada bırakalım arkadaşlar. Yorumlarınıza, beğenilerinize binaen, isteklerinize binaen ve abone olmanıza binaen bu eğitimlerime devam edeceğim. Şimdiden abone olduğunuz için, beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.